Birinci Dünya Savaşı'nda Avustralya Alman orduları tarafından işgal edilen Polonya on bir Kasım on sekizde bağımsızlığını ilan etti.
Doğru hocam.
yirmi Haziran bin dokuz yüz on dokuzda bu Versailles Treaty of dediğimiz antlaşması tarafından bağımsızlık bir devlet olarak tanındı diyor arkadaşlarımız ve e, aslında mantıksal olarak da baktığımızda en doğal ifadeyi veren e, kelime recognize. Diğer kelimelere bakalım. Submit teslim etmek, sunmak, sunulmak anlamlarını veriyor bize. Merge dediğimiz kelime zaten birleştirmek, birleşmek, birleşti anlamını veriyor bize burada.
Tamam hocam.
Diğer e, D'de disputed, e, çekişildi, tartışıldı anlamlarını verebilir burada bize ama mantıklı gelmiyor yani cümleye baktığımızda.
Tamam. Hı hı.
E, alleged, iddia edildi. İddia edildiği de kullansak çok anlamsız bir cümle olacağı için en anlamlı ve en uygun, en doğal ifade olarak recognize diyoruz ve bence çoğu öğrenci de zaten onu demiş. Well done.